Dağ keçileri yıllardır ilçemizi mesken haline, mesken haline getirdiler. Düzenli olarak e, ilçemizde barınmakta, sürüler halinde gezmektedirler ve ilçemize ayrı bir güzellik kattılar. E, dağ keçileri e, erkekleri yılın belli mevsim aylarında Aralık ve Ocak ayında her sene düzenli olarak ilçemize gelmekte ve e, çiftleşme dönemi bittikten sonra yine yüksek rakımlı dağlara iki bin yedi yüz üç bin rakımlı dağlara, Yılan Dağı ve Kıra Dağı'na dönüş yapmaktadır. Her sene yıllarca e, aynı dönemde e, ilçemize gelip çiftleşme dönemi bittikten sonra aynı şekilde kilometreleri geri kat etmektedirler. Her sene düzenli olarak bu olaya tanıklık ediyoruz ve bu sene de yine bu olaya tanıklık ettik ve çekme şansımız bulundu. Video kaydı yaptık ve sizlerle paylaşmak istedik.